Çorum Ford Evlüce Otomotiv'den herkese merhabalar. İsmim Fatma Ayancı, satış danışmanıyım. Bugün sizlere Ford Puma'nın tasarım harikalarından bahsetmek istiyorum. Aracımız Style ve S T-Line paket olmak üzere iki farklı versiyon halinde üretilmektedir. Araçta bir nokta sıfır EcoBoost benzinli motor seçeneği mevcuttur. Bu motor altı yıl üst üste ödül almış gerçekten çok güçlü bir motordur. Aracımızın iç donanım özelliklerinde sekiz inç dokunmatik ekran, yağmur sensörü, far sensörü, otomatik kararan iç dikiz aynası, kablosuz şarj ünitesi, Bang Olufsen müzik sistemi gibi gerçekten premium seviyede özellikler yer almaktadır. Aracın dış donanım özelliklerinde on yedi inç alüminyum alaşımlı jantlar, gündüz ledleri, arka rüzgarlık, siyah renk tavan rayları, önde led ön farlar gibi ekstraları mevcuttur. Daha detaylı bilgi için sizi Evlüce Plazamıza bekleriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.